Seren Serengil'den, Ajda Pekkan ve Hakan Altun aşk yaşıyor iddiası. Sunucu Seren Serengil tarafından şoke eden bir aşk iddiası ortaya atıldı. Serengil'in sözleri şaşkınlığa uğrattı. İddialara göre Ajda Pekkan ve Hakan Altun aşk yaşıyor. Beyaz TV ekranlarında Arto Dalga ile Söylemezsem Olmaz programını sunan Seren Serengil, bugünkü yayında magazin gündemine bomba gibi düşecek bir aşk bombası patlattı. Ajda Pekkan'ın sevgilisinden ihanet gerekçesiyle ayrılmasıyla ilgili konuşan Seren Serengil, süperstar hakkında yeni bir aşk iddiasında bulundu. Canlı yayında açıklama yapan Serengil, Ajda Pekkan ile Hakan Altun'un şimdilerde flört ettiğini söyledi. Açıklamalarına devam eden Seren Serengil, Bodrum'da annemin bir yakınından bu bilgiyi aldım. Kadın Ajda Pekkan'ı tanıyor. Ajda, Hakan Altun'la aşk yaşıyormuş. Ben çok desteğim, çok mutlu olurlar. İkisi bir düet yapsa yer yerinden oynar. Ben yakıştırdım onları. Mutlu olduklarını da duydum. Şimdi flört aşamasındalar. Baskıdan dolayı inşallah ayrılmazlar, dedi. Hakan Altun ile Ajda Pekkan bir hafta önce birlikte sahne almışlardı. Pekkan ile sahne pozlarını Instagram hesabından Altun, "Süperstarımız canım Ajdacığımla birlikte şarkı söylemek bir rüya gibiydi. Çok güzel bir geceydi, sonsuz teşekkürler," demişti. Bugün yayında bu konuya da değinen Seren Serengil, Hakan Altun böyle pozlarını paylaşmaz. Bak Ajda Pekkan'la olan fotoğraflarını paylaşmış ve orada ne kadar mutlu, ifadelerini kullandı.